Yöneylem Araştırması Ünite bir Özet. Yöneylem Araştırması, İkinci Dünya Savaşı yıllarında doğmuş, ilk uygulamaları askeri alanda gerçekleşmiş, örgütlerin tasarım, kuruluş ve işletim aşamalarında karşılaşılan önemli problemler için çözüm teknikleri sunan bir bilim dalıdır. Yöneylem araştırması, örgütlerin ve veya sistemlerin tasarımında, kuruluşunda ve işletilmesinde karşılaşılan planlama, yürütme ve kontrol faaliyetlerine bilimsel yöntemlerle katkıda bulunur ve bu alanlardaki problemlere çözüm arar. Yöneylem araştırması kapsamında bir problemin varlığından bahsedilebilmesi, problemin çözümü için birden fazla seçeneğin olması durumunda söz konusudur. Öte yandan, çoğu stratejik kararda ise seçeneklerin türetilebilmesi çok kolay olmayabilir. Bu durumda, sistemde yer alan parametrelerin ve ilişkilerin temsil edildiği bir yapıya ihtiyaç duyulmaktadır. Yöneylem araştırması kapsamında model denen bu oluşumlarla, bir sistemin kendisi yerine onun gibi davranan bir eşdeğeri ortaya konmaktadır. Bu eşdeğer sistemin çözümü ile probleme çözüm olabilecek seçeneklerin türetilmesi sağlanabilir. Modeller farklı şekillerde sınıflandırılmaktadır. Burada ele alınan sınıflama, modelleri, uyuşum, benzeşim ve matematiksel olarak üçe ayırmaktadır. Uçak simülatörleri ve maket inşaat projeleri uyuşum modellerine birer örnektir. Bu tür modeller, gerçek sistemin küçültülmüş birer örneğidir. Çeşitli diyagramlar ve grafikler benzeşim modellerine dahildir. Gerçek sistem görünümünde olmayıp, sistemdeki ilişkileri temsil ederler. Matematiksel model ise bir sistemin veya problemin, içerdiği değişkenler arası ilişkilerin matematiksel ifadelerle temsil edilmesidir. F eşittir M denklemi bir matematiksel modeldir. Bu denklem, kütlesi M olan bir cismin, belirli bir ivmeye, A, maruz kaldığında oluşacak kuvvetin ifadesidir. Bu kavramlardan herhangi ikisinin değerinin bilinmesi durumunda, üçüncüsü bu ilişkiyle bulunabilir. Matematiksel modellerle türetilen seçeneklerin en iyisinin belirlenmesi için bir değerlendirme fonksiyonu kullanılmaktadır. Matematiksel modellerde değişkenler arası ilişkilerin gösterildiği fonksiyonlara kısıt, kısıtları sağlayan noktalar arasında en iyiyi seçmeye yarayan fonksiyona ise amaç fonksiyonu denir. Kısıt ve amaç fonksiyonları ile ifade edildiğinde elde edilen matematiksel modele karar modeli denir.
Karar modelleri doğrusal veya doğrusal olmayan olabilir. İçerdiği fonksiyonların tümü doğrusal ise ve değişkenler sürekli ise model, doğrusal bir karar modelidir. Aksi durumda, model doğrusal olmayan bir yapıdadır. Doğrusal karar modeli geliştirebilmek için bazı özellikler gereklidir. Belirlilik, problemde kullanılan parametrelerin değerlerinin bilinmesi, oranlılık, değişkenlerin değerine göre oluşan katkı ve kullanılan kaynak miktarının doğru orantılı olması, toplanabilirlik, katkıların ve kaynak kullanımlarının toplanabilir olması, bölünebilirlik ise karar değişkenlerinin her reel değeri alabilmesi anlamına gelir. Yöneylem araştırmasının üç temel özelliği vardır: bilimsel yöntem, bütünleşik yaklaşım ve disiplinler arası yaklaşım. Bilimsel yöntem, gözlem, hipotez geliştirme, deney ve genelleme adımlarından oluşur. Bütünleşik yaklaşım, problemin tüm bileşenleri ve boyutlarıyla incelenmesini içerir. Disiplinler arası yaklaşım ise farklı disiplinlerden uzmanların bir ekip halinde çalışmasını ifade eder. Yöneylem araştırması kapsamında, üretim planlama, stok kontrol, proje yönetimi, ulaştırma, atama, personel planlama gibi problemlere doğrusal, doğrusal olmayan, tam sayılı, rastsal ve dinamik programlama gibi yöntemlerle çözüm sağlanabilir. Bu problemlerin çözümünde, simplex algoritması, C P M P E R T, M O D I atlama taşı gibi teknikler kullanılır. Yöneylem araştırması, sistemlerin verimliliğini artırmada, farklı disiplinlerden yararlanması ve bilimsel yöntemlere dayalı çözüm sunması nedeniyle önemli bir bilim dalıdır.